Merhaba arkadaşlar, BilgisayarDüşmanı'na hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün sizlerle beraber yeni serimiz PixelmonHunter'a başlıyoruz. Ee, çok güzel bir oyun. Yani resimlerinden ve yorumlardan gördüm. Ya oyun tabii ilk kez oynuyorum da. Şimdi PixelmonHunter Minecraft gibi her yer kare, piksel, piksel, piksel ve Pokemon'lar var. Şu önümdeki benim Pokemon'um herhalde de o goleme benziyor. Pokemon vardı ya golem diye. Kimin neydi? Ha, Geodude'un gelişmişi. Neyse şimdi ne yapacağız? Adventure abi, macera. Welcome to training camp. Elimde sopa var. Hmm. Oraya mı gideceğim ben? Tamam. Geldim. Ha, tamam ya, normal klasik şey oynuyoruz ya. Zıplayacağız. Acayip de zıplayacağız. Enemy. Neye ateş edeceğim? Ben niye adama ateş ediyorum ki? What the fuck? <laughs> Bu ne şimdi lan? Pokemon'a attım ben direkt adamın kafasına. Aa, kazma. Ha. Öyle normal ateş edebiliyorsunuz ama şeye basınca e, petler. Stone Pickaxe. Ben belki bunu almak istemiyorum. İlla bu yani. Upgrade yapabiliyoruz. Onu Lampix oluyor. Canı artıyor, damage'i artıyor. Öyle. Shop. Stone Pickaxe, Stone Pickaxe. E bizde neyse. Your name here. Direkt Alper Samet yazacağım. Yazacağım. İsmim gözüküyor. Well done. You got all the need fight.
Bir de şey arkadaşlar, şu yanda Mobizen'in simgesi var ya, bak oynatıyorum. Onu görünür tutuyorum çünkü dakikayı görebiliyorum. Neyse. Battle Battle dersek online multiplayer oynuyoruz. Single dersek offline, yani tek başımıza savaşıyoruz. Adventure dersem P V E mod. Yani nasıl desem, boş verin. Macera işte. Adventure. Ben single yapacağım. Single böyle hikaye modu işte. Stone Age. Geri gel. Adventure'da işte macera modu gibi bir şey. Ne geçecek. Oyun resimlerini de güzel gösteriyordu. Yani Charmander'ın Charmander Charman Charmander hani var ya, eskiden Murat'la hayvan gibi izlerdik. Charmander. <laughs> Söyle. Kanatları var lan. Bulbasaur, Squirtle, Squirtle nerede? Squirtle. Şu uçan butterfly. Şu ayı ne bilmiyorum. Şu küçük yeşil orman Pokemon'uydu, biliyordum onu. Hadi artık yüklenmeyi düşünüyor musun? Oy. Hadi ama be. Öf. Yüklenemedim ha. Hadi ama dostum, hadi. Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, bayağı bir uzun süren bir şey oldu. Hatta yukarıda görüyorsunuz altı dakika beklemiş. Bunda abi biz Pokemon mu yakalıyoruz şimdi? Hmm. Şuna yapıştır bakayım bir tane. Şuna şuna yapıştır. Vurmuyor lan. Ha bak şu ol. Yapıştır ona, yapıştır yapıştır yapıştır. Koy kafasına. Ben taş abi taş atıyorum. Aha vurdu. Oha, o da bana su atıyor. Oğlum. Kazma gel. Ameno.
Kazma. Abi şuna şuna. Abi atmıyor ama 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 Pokemon'umu atmıyor. Aha gel lan. Gir şuna. Gir şuna gir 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 gir. Aha bu. Aha şu şerefsiz. Beni dövüyor. Burada bir ev var. Şu. Şu kardeşim. Şu. Şu şu. Şu la şu. Squirtle'a benziyor. Aha dalıyor. Allahu Akbar. Ben de uzaktan uzaktan vurayım mı? Aha kafasına taş atıyorlar ya. İyi, benim Pokemon'um vuruyor. Seni şerefsiz. Seni şerefsiz. Ben de vurayım mı? Pixel Cube. Benim Pixel Cube'üm yok. Ölecek lan. Aa var. Pixel Cube yalnız. Abi oyun biraz donuyor olabilir. Aldım. Şimdi benim Squirtle'ım mı oldu? Ne lan? Bu da mı Pokemon? What? Neyse. Şimdi ben bir Pokemon yakaladım. Ne oldu? Al şunu önüne. Verin şunu. Hı. Aa şu ne? Çık şuradan. Buna da alsam ben büyük ihtimalle öleceğim. Ama olsun, ben yine de alacağım. Dur lan. Gel lan buraya. Squirtle'a değil. Squirtle'ın adı neden Flow? Şu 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 yapıştır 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 yapıştır. Vur şuna. Lan niye vurmuyor? Pet. Petim. Ne işe yarıyor? Gerçekten ben hiç bilmiyorum. Dur. Kazma ne yapıyor abi? Bu yakıncı mı? Yakıncılık için mi? Zıpla şuradan. Bu kafasına mı getireceğiz bunu? Ama ben alsam alayım direkt. Şöyle. Çat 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 çat. Pet saldır şuna pet. Alırız biz ikimiz. Ama petim öldü. Ee, ne olacak şimdi? Allahu Akbar. Ben de öleceğim de. İşte aksiyon yapıyorum. Squirtle'a vurma. Aa o da peşime takılacak şimdi. Su atıyor. Ya.
Allah, öldük. Yeter bu kadar. Abi yine geldik. Ben buradan çıkmak istiyorum. Heh. Bunu aldık abi. Tamam. Owned. Tamam tamam, ben çıkmak istiyorum. Ne? Ben çıkarsam bunu kaybedeceğim. Ben bunu kaybetmeyeceğim. Kay kaybedeceğim. Ben çıkınca herhalde bunu kaybedeceğim. Loot mut diyor lan. Orada herhalde loot falan da yapılıyor. Ben şimdi bak burada hiç donmuyor abi, görüyor musunuz? Oyuna girince sapıtıyor. Abi bende bu var ama. Aa. Ben buraya Pokemon koymak istiyorum. Ekstra. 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 Daha demin gördüğümüz bu. Lar. Aa, Charmander açılmış. Charmander'a bak. Bu Charmander mı lan? Charmander. O Charmander'ın kanatları var. Elektrik diyor lan. Abi ben ateş istiyorum. Bunda ateş var ama. Aynen bu ateş Pokemon. Ben ama... Aa, bakın Bulbasaur çakması. Grass bu. Bu Bulbasaur soldaki. Bak bu Bulbasaur. Yok lan, Bulbasaur'da çiçek yok. Bu Ayvazar, bu Venusaur gibi şeyler. Neyse ben artık single diyorum ve hikaye moduna başlıyoruz sonunda. Stone Age. Bunun için özel bölüm de olacak. Yani nasıl desem. Aa, oyun kasmıyor. Oyun kasmıyor. Şimdi, aha bot. Bot seni bot. Adam adam yaprak atıyor. Abi Pokemon çık Pokemon. Pokemon fırla. Oha adamdaki Pokemon'a bak. Ah! Bu oyunun amacı ne ya? Abi benim Pokemon'um ölüyor ama. Şu adam... Ana elimde kazma varmış ya. Ben diyorum bu adama niye vuramıyorum? Aa benim Pokemon'um yendi. Şerefsiz. Pokemon'um niye dalmıyor benim bunu? Bota. Pokemon dalsana, sorun musun? Aa dal tamam. Şuna tıklayınca dal.
Öldü. Ekstra. Değişik. Ya dal dal, bakma bana, dal. Ekstra dal. Ben bota dalacağım. Ananın, oha Pokemon'umu öldürdü. Seni şerefsiz. Oha lan bu ne yapıyor? Koş. Havuza gir. Havuzda bile. Canım da dolmuyor değil mi benim? Zıpla şuradan çık. Aha aha aha. Do İyi, evet. Abi bunun kontrollerine bayağı alışman gerekiyor ya. Yoksa çok zor. Aa geldiler la. Saldır oğlum. Aca. İlk Pokemon'u alalım. Pokemon çok güçlü kafa atıyor. Yumurta kırılmıyor da. Pokemon'a var, Pokemon'a var, Pokemon'a var. Tamam, Pokemon Pokemon aldık. Ha şimdi sen gel, sen gel. Ben de taş atıyorum asadan neden? Su atmıyorum, ateş atmıyorum, taş atıyorum. Yapıştır abicim, yapıştır, yapıştır, yapıştır. Oh. Vur şuna, vur, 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 vur. Al, al, yapıştır, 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 yapıştır. Allahu Akbar. Sen de dal pet. Uh, iğneleri çıkarttı benim pet. Tamam. Şimdi birileri daha mı gelecek? Abi daha gelmesin ya. Tamamlandı bu bölüm işte ya. Abi patates. Gel. Pokemon'un benim, benim Pokemon'um yenecek ama. Evet, o yüzden ben de yenecek çünkü benimkinin canı az. Hadi, hadi lan. Oo, ikisi de aynı anda öldü. Abi teke tek diyeceğim de benim canıma bak. Onun canına bak. Haksızlık oluyor yani. Adam kazmayla girişiyor bana. O zaman ben böyle bunu yerim. Ne oldu lan? Kazandım mı? E, ölmedik. Neyse. Kazandık biz. Abi bunu bayağı alışmam gerekiyor. Yine aynı yerdeyiz. Geçememişiz. <laughs> Ama kazandın dedi. Ha, ben pet istiyorum. Bak bu güzelmiş ha. yüz elli elmas. Oha. Bunu da alabiliriz. Bu kurtu alsak var ya. Oh. Neler neler. Bu da Charmander çakması. Bende bu var. Şimdi multiplayer'e girmeyeceğim çünkü bu acaba sınıf sınıf mı lan? Bu yeşil doğa. Bu normal, bu ateş, bu buz, bu su. Öyle bir şey mi acaba? Ya şimdi multiplayer'e girmeyeceğim çünkü multiplayer bölümleri ayrı olacak. Shop. Skin.
Abi Sub-Zero var ya. Sub-Zero. Abi çok pis dondu şu an. Evet. Uh. Oha. Ha, tamam. Sub-Zero. otuz lira mı? Hani aa Deadpool. <laughs> P D'deki adamlar var lan. Bak. Uhu, Wonder Woman. Bu ne? Superman şey var üstünde. Bu şeye benziyor. Star Wars'ta vardı ya. Samurai. Abi çok ucuzlar ya. Iron Man. Iron Warrior. Green Thing. Allah cezanı. Oğlum Thing şey değil mi lan taş adam? Bu Green Thing yazmışlar orada. Uf adamım işte ya. Green Lantern. Horror Guy. Kaptan Amerika. Red Mask. Abi hiç sevdiğim yer olarak. O zaman ben Green Lantern mı alayım? Yoksa şey mi alsak? Sub-Zero mu alsak? Hı? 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 Ben Green Lantern alacağım. Çok çok severim. Export ne? Hayır lan. Tamam, vazgeçtim. Vazgeç. Oo, Green Lantern'ım artık. Abi silah milah diyor lan. Evet. Yakıncı. Bunu upgrade edebiliyoruz. Staff. Aa, taş staff'i. Bu orman. Bu ne? Bu da mı orman? Nature diyor. Patrick. Ha bu şey bu şey. Şans. Dört yapraklı yonca var zaten üstünde. Şey işte şans gibi bir şey. Bu orman. Bu taş. Bu buz. Bu ateştir. Bu da sudur. Elektrik. O zaman su yok, buz var. Of şuna bak be. En güçlü de elektrik zaten. Items. Ha.
Ucuzmuş lan. Ben bundan attım ilk. Bu şey mi? Kazandığın Pokemon'u herhalde canını yükseltiyor gibi bir şey. Bu görünmez diyor. Değişik. Neyse, Poketoplarını sonra alırız. Daha doğrusu değişik. Abi ne armor ya? Şimdi mi diyorsun bana sen armor? Ben Green Lantern'ı alıyorum. Güzel gözükeyim diye. Sen bana armor diyorsun. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Tövbe tövbe ya. Ama bizim Pokemon bitti. Şu kilitler açılmıyor mu? Herhalde level level. Neyse ya, bu videoyu da burada bitireceğim. E çünkü bu öyle kısa bir video olacaktı. Beğendiyseniz beğen, beğen yani like atın. Seri devam etsin. Bir dakika, free money. Ha, tamam. Neyse, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.